Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size tığ işi yazlık bluzumun yapımını anlatacağım. Şu şekilde alt kısmını bademlerle başladık ve tığ işi çok kolay trabzanlarla, sık iğnelerle ördüğümüz bir bluz oldu. Benim bluzum small 36 bedene uygun bir bluz oldu. Boyu 52 santim, eni de 36-38 santim gibi. Şöyle Alize Diva ile ördüğüm için biraz daha esneyen ve bedenini büyüten bir ip oldu. Biraz küçük tığ kullandım, çok fazla kendini salmaması için. Görüntüsü, örneği şu şekilde. Şöyle hafif kalın askılarla yaptım. Arka kısmını da şöyle gösterebilirim. Dilerseniz şimdi bluzumun yapımına geçebiliriz. Kullandığım ip ve tığ bilgilerine, detaylı anlatımına. Eğer videoda unuttuğum veya sizin yapamadığınız, benim gözden kaçırdığım bir yer olursa bana her zaman yorumlardan ve DM'den ulaşabilirsiniz. Şimdi bluzumun yapımına başlayabiliriz.
Evet, ben bluzumun yapımında şöyle bir Alize Diva ip kullandım. Biraz farklı bir renk tercih ettim. Rengi çok hoşuma gitti. Zaten bu ipin dokusunu da çok beğeniyordum. Ve 2.75 mm tığ kullandım. 2,5 veya 3 de kullanabilirsiniz. Benim elimde bu ara numaralardan vardı ve bununla denediğimde çok güzel olduğunu fark ettim ve bunu kullandım. Şimdi örgümüzün, örneğimizin yapımına bademle başlıyoruz. İlk önce altını zincir çekmek değil de bademler yapacağız. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum ilk aşamada. Ve çektiğim birinci zincirden ilmeğimi şöyle geçiriyorum. İlk bademimi oluşturmuş oluyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen birleştirdiğim yerden bir tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Yine birleştirdiğim yerden bir tane ikili trabzan yaptım. Bu şekilde bademlerimizi oluşturuyoruz. 3 zincir, yanına bir tane birleştirdiğimiz yere batarak ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir, hemen yanına bir ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir, hemen birleştirdiğimiz yere bir ikili trabzan. Bu şekilde toplamda ben 44 badem yaptım. Ama siz bunu ölçünüzce fazlalaştırabilirsiniz. Örneğin sayısı yok. Şimdi üst sıraları yaptığımda anlayacaksınız. Örnek kendi oluşacak. Bir badem eksiltince otomatik olarak bir örnekte eksilmiş olacak ya da arttırınca artmış olacak. O yüzden bir bluzunuzun veya daha önce ördüğünüz bir şeyin veya kendi üzerinize ölçü alarak genişliğinin ne kadar olmasını istiyorsanız o kadar sayıda badem yapabilirsiniz. Ben toplamda 44 badem yaptım. 36-38 beden için uygun oldu benim örneğim. Örgümün ölçüleri. Bu şekilde 44 tane badem olana kadar devam edelim.
Evet, şimdi 44 tane bademimi yaptım. Son bademimi yaptıktan sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Bu sefer bademimin içine şöyle bakın trabzanın altından alarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu zinciri ve trabzanı iki tane sayıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Bir sonraki bademin içine iki tane ikili trabzan. Şöyle bakın. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Tığımı doluyorum. Bir sonraki bademin içine iki tane ikili trabzan. Aralara bir zincir çekerek her bir bademin içerisine iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle şu şekilde gösterebilirim de bakın bademler burada daha net gözüküyor. Bir zincir çekiyoruz aralarında ve içlerine iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir, bir sonraki bademin içine iki tane ikili trabzan. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim. Evet, şimdi sıra sonuna geldim. Son bademime geldim. Bir zincirimi çektim. Bir tane bu bademimin içine ikili trabzan yapıyorum. Şimdi ikincisini bademin içine değil de şöyle zincire sabitleyerek yapıyorum ki bu iki başta da kayma olmasın diye. Bu ilk sırada buna dikkat edelim başlangıçta. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Örgümü döndürüyorum. Şu bir zincir çektiğim yere bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir zincir çektiğim yere bir tane sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Bir zincir çektiğimiz yere bir tane sık iğne yapıyoruz. Arka yüzümüzü böyle götürüyoruz. Bir zincir çekilen yere bir sık iğne. 3 zincir, bir sık iğne. 3 zincir, bir sık iğne. Arka yüzler hep bu şekilde, ön yüzlerde şu ikili trabzanlardan oluşacak. Şimdi sıra sonuna kadar bu zincir sıramızı yapalım. Evet, sıra sonuna yaklaştım. 3 zincir, bir sık iğne yaparak arka yüzümüzde. Şimdi en sona geldiğimizde yine 3 zincir ve şuradan zincirimize sabitleyip bir sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çektik, yine örgümüzü döndürdük. Bir tane ikili trabzan şu zincirin içine yapıyoruz. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Her zincirin içine bir tane ikili trabzan, bir zincir, iki tane ikili trabzan, bir tane dedim yanlış söyledim, kusura bakmayın.
Yani şu birinci sıranın tekrarını yapıyoruz. Bakın tıpkı bademlerin içine yaptığımız gibi her zincirin içine 2 tane ikili trabzan, aralarına bir zincir çekiyoruz. Daha sonra arka sırada yine 3 zincir bir sık iğne öreceğiz. Yani arkalarda hep aynı örneği, önlerde hep aynı örneği örerek koltuk altına kadar bu işlemi devam edeceğiz. Kenarları da detaylıca gösterdim. Şöyle yapalım. Bakın şu şekilde bir örneğimiz olacak. Şöyle de açıldığında gözüküyor. Ön tarafları bu şekilde, arka tarafları da 3 zincir olarak koltuk altına gelene kadar örelim.
Evet, şimdi bluzum istediğim uzunluğa geldiğinde artık koltuk altını kesmeye başlayacağım. Bu ara bizim koltuk altıyla bluzumuzun uzunluğunun olması gerektiği yer, olmasını istediğimiz yer kadar olmalı. Ben 31 santim kadar ördüm. 31-32 santim kadar, bir 20 santimde üstünü ördüğümde 45-50 santim arasında bana yeterli oluyor bluz boyları. Yani böyle tam pantolon kemerinde bitsin veya hafif içine sokayım isterseniz. Siz daha crop yapmak isterseniz daha kısa veya biraz daha uzun olsun isterseniz bu arayı dümdüz olarak daha uzun örebilirsiniz. Şimdi koltuk kesmeyi yapacağız. Şöyle sıra başlarını sadece göstereceğim. Sıra ortası aynı ilerliyor zaten. 3 tane zincirimi çektim. Örgümü döndürdüm. Burada bir tane ikili trabzan yapıyorum. Burası aynı gibi gözüküyor ama bir üst sırada kesme işlemini anlayacaksınız. Bir zincir çekiyorum. 2 tane ikili trabzan, bir zincir çekerek sıra sonuna doğru ilerleyelim. Sıra sonunda yine kesmemi yapıp bir üst sıraya geçerken sıra başlarında ve sıra sonlarında nasıl kesme yaptığımı göstereceğim. İlerleyelim aynı şekilde. Evet, şimdi sıra sonuna yaklaştım. Son ikilimi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Burada son bir tane içine bir tane de kenarına yapıyorduk. Şimdi tığımı doluyorum. Bir tane sadece kenarına yapıyorum. Şu şekilde 1, 2, 3 zincir çektim. Örgümü döndürdüm. Şimdi buraya değil de ikinciye sık iğnemi yapıyorum. Bakın burada bir tane eksiltmiş oldum. Şurayı yok etmiş oldum. Şimdi 3 zincirlerimi çekerek yine sıra sonuna doğru gidip başta o yaptığım tek trabzanlıyı da eksiltmiş olalım. Şöyle 3 zincirlerimizi çekerek hızlıca sıra sonuna doğru ilerleyelim. İpim takıldı, çok pardon. Orta kısımları modeli aynı uyguluyoruz. Sadece kenar kısımlardan, iki kenardan eksiltmeyi yapıyoruz. Daha sonra orta kısımlardan yakayı bırakacağız önde ve arkada.
Zincirlerimizi çekerek sıra sonuna doğru ilerleyelim.
Evet, şimdi
Şimdi zincirlerimi yaparak da sıra sonuma geldim. Şimdi bakın burada 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. Şuraya değil de şu 3 çektiğim zincirin tepesine batıyorum. Burada da bir tane eksiltmiş oldum. Burada başta eksiltme yapmamış gibi gözüküyorum ama şimdi 3 zincir çekip hiç şunun içine yapmadan direkt buna yapmaya başlarsam burada çok boşluk ve bollaşma oluyor. O yüzden bunun içine yapıyorum. Bunu 3 zincir çekerken kesmiş oluyorum. Bu tarafı ise tek trabzan yapıp böyle trabzanları yaparken eksiltmiş oluyorum. Buna dikkat edersek iki taraftan da eksiltmemizi bu şekilde aynen yapmış oluruz. Bakın zincirlerimize ve trabzanlarımızı yaparken devam edeceğiz. Şimdi 15-20 sıra kadar bunu tekrar ediyorum. Yani şöyle şu ikili trabzanlardan 10 sıra olmuş olacak. Bu zincir sıralarını saymazsak, zincir sıralarını sayarsak da 20 sıraya tekabül ediyor diyebiliriz. Bu şekilde ilerleyelim. Son bir kez daha gösterelim. Sonrasında her sıra birbirinin tekrarı olarak devam edecek eksiltmede. Evet, yine sıra sonuna yaklaştım. Son ikili trabzanımı yapıyorum. 2 tane. Bir zincir çektim. Bakın burada şu 3 zincire yenisini yapmıyorum da şu kenara hemen batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim, döndürüyorum. Yine hemen buraya değil de bir sonrakine batıp bir tane eksiltmemi yapmış oluyorum. Yine 3 zincirlerimizi çekelim sıra sonuna kadar. Diğer sırada da eksiltmemizi yapalım. 2 sıra eksiltme yapmış olacağız. Bu şekilde her sırayı tekrar ederek kol ölçümüz yeterli açıklığa geldiğinde kol altımız eksiltmeyi bitirebilirsiniz. Ben dediğim gibi 10 sıra kadar yapıyorum ama ön parçada bu 10 sıra tamamlanmadan yakayı kesmeye başlayabiliriz. Arka parçada 10 sıra kadar yapıp sonra düz örmeye devam ettim enseye kadar. Ama ön parçada bir bunu ölçeceğiz. Bakalım sıra sonuna kadar 3 zincir sıramızı örelim. Evet, 3 zincirimi çektim. Bu tarafında sonuna geldim. Şimdi 3 zincirimi çekiyorum. Yine buraya değil de şöyle trabzanın tepesine batarak bu kısmı da eksiltmiş oluyorum. Bakın hem şurada şöyle hafif bir verevlik oluştu. Hem de bu kısımda şöyle hafif bir verevlik oluştu iki sırada. Şöyle düzleminde gösterirsem.
Daha net anlaşılır. Evet. Buralar şöyle içe doğru azalarak ilerleyecek. Daha sonra orta kısımdan da yuvarlak bir yaka keseceğiz. Bu şekilde eksiltmemizi yapmaya devam edelim yakaya kadar.
Evet, şimdi
Şimdi yakamızı kesmeye başladım. Burada omuz kesmemiz bittikten sonra şuradan gelip sadece yaka için birkaç sıra kesme yaparak örüp askımızı oluşturdum. Şimdi bu tarafı öreceğim. Örgümü devam etseydi bu taraftan devam edeceği için bunu böyle geldim buraya kadar. Buradan dönmek zorunda kaldım. O yüzden bu taraftan örmeye başlayacağım için ters çeviriyorum. Şimdi 8 tane şu ikili trabzanlarımdan ayırdım ben ilk başta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şuradan ilmeğimi oluşturarak 3 zincir çekmeye başlayacağım. İlmeğimi oluşturdum. Şu ipi de hatta şöyle arka yüze alalım, gizleyeceğimiz ipimizi. 3 zincir çektim. 1, 2, 3. Zincirlerimi çekerek örüyorum. Sadece yaka kısmında, artık bu omuz kısmında eksiltme yapmayacağız. Sadece yaka kısmında eksiltme yapacağımız için omuz kısmını düz olarak öreceğiz. Koltuk altı kısmını daha doğrusu. Burada son zincirimi de 3 tane çekip şu 2 taneye zincir yapıyorum. Normalde yapmıyorduk. 1, 2, 3 zincir döndürdüm. Omuz kısmını her zaman böyle 2 tane trabzan olacak şekilde yapıyoruz. Bir zincir, ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Şöyle yaka kısmına gelelim. Şimdi yakada yaptığım eksiltmeyle toplamda bu ikili trabzanlar 5 tane kalana kadar eksiltmeye devam edeceğiz. Askı için bana 5 yeterli geldi. Böyle çok ince bir askı veya çok kalın bir askı olmasını istemedim. Yuvarlak yaka, hafif böyle yakası toparlanmış bir bluz gibi görünmesini istedim. Şurada 2 zincir çektik, çok pardon. Şimdi sona doğru geldim. Şöyle. Burada 2 tane değil de direkt zincire bir tane ikili trabzan yapıp burayı eksiltiyorum. 3 zincir. Örgümü döndürdüm. Şimdi direkt 3 zinciri buraya batacağım. Bakın bir tane ikili eksiltmiş oldum. Yine 3 zincirlik kısmımızı yapalım. Şöyle. Omuz kısmı dümdüz devam ediyor. Orada son kısma da 3 zincir çekip bu iki taneye batıyoruz. Tekrar 3 zincirle bir tane trabzanımı bu zincir oluşturuyor. Bir tane de yanına yapıyorum. Kenarlar hep iki trabzan olarak ilerleyecek omuz kısmı. Şu şekilde.
Yine aralarda bir zincir çekerek ikili trabzanlarımızı yapalım. Şimdi bu sırada da eksiltmeyi göstereceğim. Daha sonra 5 tane kalana kadar bu ikili trabzanlarımızı eksiltiyoruz. Sadece yaka tarafından yapıyoruz eksiltmemizi. Zaten bu 3-4 sıra sürüyor. Çok fazla olmuyor. Şimdi sonuncuyu yaptım bakın. Bir zincirimi çektim. Burada bir iki tane daha yapmam gereken yerde bir tane yapıp bir üst sırada 3 zincirimi çekerken de trabzanı kaydırıyorum. 1 2 3 yaptım. Hemen buraya değil de bir sonrakine batarak burada da bir tane eksiltmiş oluyorum. Bakın şöyle göstereyim. Şu şekilde sağa doğru bir kayıklık olacak. 1, 2, 3, 4, 5 tane olana kadar. Yani bir tane daha eksiltip hemen geliyorum.
Şimdi
Arka parçamı kol altı eksiltmelerim bittikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra daha dümdüz ördüm. Hiçbir eksiltme yapmadan bu arkayı ördüğüm gibi. Şimdi arka ense açıklığını bırakarak arka askılarımı oluşturacağım. Arka enseyi biraz daha fazla örüyoruz. Normalde askı kalınlığım 5'ti. Şimdi ben burada 6 yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 taneymiş gibi yapıp bir tanesini eksiltip hemen buradan geri dönüyorum. Bakın 3, buradan döndürdüm. Bir tane buraya battım. Yine omuz kısmında hiçbir eksiltme yapmadan sadece arka ense kısmında bir ikili trabzan eksiltip askımızı örmeye devam edeceğiz. Zaten bu askımız daha kısa olacak bir kısmını böyle ördüğümüz için. Şöyle şuradan kenara batarak da bunu oluşturduk. 1, 2, 3 tane yaptım, döndürdüm. Toplamda 10 sıra olacak. Koltuk altından eksiltmeyi bıraktıktan sonraki kısım. Burada bak şuraya değil de bakın şuradan batıyorum. Ve 5'e düşürmüş oluyorum şu sayımı. 1, 2, 3, 4, 5. 3 tane döndürdüm. 3 tane zincir çekip şimdi 5 tane olarak 3 sıra daha örüyorum. Toplamda 10 sıra diye planladım. Şöyle göstereyim bakın.
Şu eksiltme bittikten sonraki kısmı sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pardon, 9 sıraymış. 9 sıra daha 9 sıra olacak şekilde örüyoruz yani. Burada da şu eksiltme bittikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 sıra daha öreceğim ve askılarım bitirmiş olacak. Bu kısımda da aynı işlemi yapacağım. Sonrasında omuzlardan ve yanlardan dikerek kol altı ve ağız kısmını, yaka kısmını yapacağız.
Evet, şimdi
Şu askı kısımlarımızı dikerek birleştirdik. Şöyle göstereyim. Bu yan kısımlarımı dikerek birleştiriyorum. İpimi sabitledim. İlmek ilmeğe tıpkı önce şuradan ipimi ön yüze geçireyim. Ön yüzden dikiyorum ben genellikle örgülerimi. Şöyle karşılıklı trabzanları birbirine denk gelecek şekilde karşılıklı sıraları eşit olarak denk getirerek dikiyoruz. Omuzları da aynı bu şekilde yaptık. İlmek ilmeğe yaptık. O yüzden dikişi sadece tek bir tarafta göstermek istedim. Şöyle koltuk altına kadar bu dikme işlemini yapıyoruz. Koltuk altından sonra diğer yan tarafımızı da yapıyoruz koltuk altına kadar. Koltuk altından sonra kol evine ve yaka kısmına bir sıra sık iğne gibi bir kenar geçmek istiyorum. Daha derli toplu durması için. Ondan sonrasında bluzumuz hazır. Yaklaşık 3 tane iple çok kolay bir bluz yaptık. Elde kalan ipleri de değerlendirebileceğimiz bir bluz olacak. Şöyle sıralar karşılıklı denk gelecek şekilde dikme işlemini yapıyoruz. Evet, şimdi yaka sık iğnemizi yapacağız. Şu şekilde koltuk altına bir sıra sık iğne geçtim. Yaka kısmında birkaç tanesini birlikte yapalım istedim. Normal sık iğne olarak ördüm. Herhangi bir farklılığı yok. Şöyle alıyoruz. Zincir çekerek iki tane zincir çekerek başlıyorum ve şuradan sık iğnelerimi yapmaya başlıyorum. Önemli olan iki tarafta da, yani yakanın sağında ve solunda da aynı sayıda olması, kol evlerinin önünde ve arkasında aynı sayıda olması ki yamulma, duruşta bozukluk yapmaması için şu şekilde sık iğneleri yaparak ilerleyelim. Başladığımız noktaya kadar örelim. Şöyle. Yine başladığımız noktaya kadar öreceğiz. Şöyle bir sıra. Sonrasında ütümüzü yaptığımızda bluzumuz kullanıma hazır olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.